Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimizle birlikte böyle şu iki, evet, şu ikisi benim, şu ikisi de kuzenimin olacak.
Bugün acı challenge. Hiç sevmem.
Küçük olana verdim.
Hiç sevmem acıyı ama. Ben çok severim. Alışığım. Ayırdım çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bunun kanalını yiyeceğiz, bir tane benim kanalımda yiyeceğiz.
Evet.
O zaman ben
Şimdi birazdan açacağız. Bunu çektikten sonra.
arkadaşlar bakın, benimki ay gibi. Seninkini de göster.
Benimkiler niye bu kadar minnak?
Kendi istedi, acıyı sevmiyorum dedi. Onun için küçük ayarladık ona.
Bakın yiyebilecek miyim bunu?
Hadi bakalım. Ben büyüğümü yesem küçüğümü yesem.
Sen bilirsin. Ben küçük yiyeceğim. Şunu yiyeceğim.
Ben de mi küçük arkadaşlar, bunu mu yiyeyim?
Ben cin biber hiç sevmem bu arada.
Bunu mu? Cin biber değil ki bu.
Nasıl, ne biber? Turşu biber mi?
Sarı bir ha. Turşu biber.
Ha, tamam hadi. Tamam hadi. Sen şu tombiyi ye. Tombik.
Tombiş yiyeceğim arkadaşlar.
Ben bu yavru. Hadi bismillah. Direkt mi atak yoksa şey mi yapak? Direkt atak değil mi?
Fark etmez. Oy.
O genzim yaktı.
Bu biraz acıymış benimki. Ayı gibi. Şuna bakar mısın içindekilere?
O zaman en acısını seçmişsin. Çok acı la. İki bardak direkt getireyim mi hemen? Hı?
Söyle. Arkadaşlar. Kuzenim gelene kadar ben devam edeceğim. Madalya var bu arada, neyse. Kuzenime saklayayım. Ay sen kötü acı. Siz sakın böyle bir şey demeyin. Alıştırıcı kralın kralıdır.
Öyle arkadaşlar. Yapılmıyor ya. Yapılmıyor, yapılmıyor. Son diğer videoda yaparım. Yedin mi? Şu benim mi? Ama!
Boş ver, boş ver, boş ver. Bu kadar kaldı.
Hangisini yesem? Sence bu mu acıdır, bu mu?
Benimki.
Oo, bu acıdır ha.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Dilimiz efsane yanıyor.